Değerli TUSDATA kursiyerleri, entegre temel ders anlatımlarımızın dördüncüsünü sunmaktan keyif alıyoruz. Entegre Temel Hematoloji. Histolog, fizyolog, biyokimyacı, patolog, farmakolog ve dahiliyeci hocalarımızın bir araya gelerek titiz bir çalışması ile temel bilimler hematolojisinde tek bir cümle bile eksik kalmadan harika bir not hazırladılar. Ve bu hocalarımız sınıf ortamında muhteşem bir entegrasyon ile bu dersleri arka arkaya anlattılar. Sırasıyla kan yapımı, eritrositler ve ilişkili hastalıklar, trombositler ve ilişkili hastalıklar, lökositler ve ilişkili hastalıklar, lenfatikler ve lenfoid organlar olmak üzere sırayla anlattılar ve sizi dahiliye hematoloji dersine hazırladılar. Online eğitim bölümümüzde 7/24 dilediğiniz zaman dilediğiniz kadar seyredebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.